Ölüm döşeğindeyken Allah-u Teala onlara gökten melek gönderir. Melekler gönderir. Ölüyor. Kimin haberi var? Meleklerin haberi var. Kim verdi haberi? Allah verdi Celle Celaluhu. Ne, haberi var, yetmiyor. Geliyor melekler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam geliyordu değil mi? Ayet getiriyordu. Dünyada iman edip istikamet üzere olan insan ölürken melekler iniyor da iniyor ona. Melekler iniyor da iniyor ona. Niçin iniyor? Korkma, üzülme. Biz dünyada senin dostunduk. Yarın ahirette de biz seninle beraberiz. Şimdi geldik, sana haber veriyoruz. Korkma, kabir senin için cennet bahçesidir. Ahirette diriltildiğin zaman biz yine senin yanına geleceğiz. Biz senin elinden tutacağız, biz sana rehberlik yapacağız diye melekler gönderiyor Allah Celle Celaluhu. Kime gönderiyor bunu? Dünyada korkarak yaşayan insanlara, ahiret korkusuyla, hesap korkusuyla yaşayan insanlara Cenab-ı Hak ölüm halinde ne yapıyor? Melekleri gönderiyor.